Şeyi de gösteriyor. Bugün Melih Gökçek Ankara'da gündüz gözüne yine havai fişek attı. Bir dönem Avrupa Birliği'ne giriyor.
Ya bu... Ben inanmıyorum kardeşim Ankara'daki oyların, Ankara'daki ne kadar yüksek oy olduğunu, geçen seçimde de öyle, bu seçimde de böyle. Bunlar karambole geliyor. Hakkını alamıyorsun, vurup bastırıp devletin zoruyla, sopasıyla, polisiyle, sandık bilmem neyle, kuruluyla senin elinden bunu alıyorlar abi. Bunlardan bunu alamıyorsun. Burada demokratik bir şey işlemiyor. Hepsi yalan. Onlar bunu bilmiyor mu? Yüzlerce terörist almışlar zamandan beri. Sokağa da tutmuşlar, tonaklarda tutmuşlar, seçim kuruluna tutmuşlar, adamlar da atamışlar. Seni sadece polis ve TOMA'yla muhatap ediyorlar. Hepsini de ayarlamışlar. Saat 5'te, sabahın 5'inde, 4'ünde İçişleri Bakanı seçim kuruluna niye gelir? Bir saat niye durur? Nedir ya bu manyak ya? Bunlar ne açıklaması var mı? Yok kedi gider diye dünyaya rezil oluyorsun.
Evet.
Yani ne bu, bunlar karma karışık tuttular bir kere. Bu kurumların eline geçmeyecekti kardeşim yani. Bu kurumları ellerine geçirmeyecekti. Bankaları soydular, gazeteyi çıkartıyorlar. 30 tane televizyondan konuşuyorlar. Ne diyeceksin ki? 30 televizyondan yalan söylüyorlar. Halka yalan söylüyorlar. Halkı aşağılıyorlar. Hem soyuyorlar halkı hem aşağılıyorlar. Halkımız da bunlar baktı ki sigorta veriyor, onu veriyor, şunu veriyor. Hırsız, bu hırsızları, ya hırsız olmayan hırsıza oy vermez. Ruhunda, içinde bir şey var yani. Alttan alta şey yapıyor. Millete gitmiş kandırmışlar alttan alta. Aslında bu paraları İslam için, yardım için kullanacaktı. Lan Tayyip Bey İslam için istese istediğini alır be yani. <laughs> Yardım de alır. Niye gizli alıyor ki yani? Daha çok alır yani. Şimdi iş adamlarının kapısına gidiyor. Bunlara gidiyor işte orada burada burada iş verdi iş adamlarına gidiyor. Oradan yardımı zaten ayrıca alıyor. Bu artık Türkiye bir çıkışsız bir yere geldi. Türkiye tıkandı ve bir kör düğüme düştü ve biz dayak yiyoruz. Şimdi kendi durumumuza bakalım. Bir şey bizi böcek yerine koyuyorlar. Bizi yurttaş kabul etmiyorlar. Bize kafir, bize yaratık. Dilekçe ciddiye alınmıyor. Meclise Sayıştay gelmiyor.